Kıyısı olmayan devletler dediğimiz zaman Amerika diyelim. Yani en önemlisi o.
İlk aklımıza o geliyor zaten.
Tabii. Yoksa Romanya falan oradan, Bulgaristan yukarıdan geçebilir. Kıyısı var Karadeniz'e. Amerika'nın boğazlardan geçip Karadeniz'e girmesinin, girmemesinin Türkiye açısından karı ve zararı ne? Yoksa bu aslında Rusya'nın yararına mı? Biz boğazlarda Rusya'nın kapı bekçisi miyiz? Bunu söyler misiniz? Ben merak ediyorum uzman olarak.
Bu zor bir soru ama aslında bir cevabı yok değil.
Ama affedersiniz de bunu anlatırken kamuoyuna biz, yani bütün medyada, siyasette sanki Türkiye'nin lehine bir şeymiş gibi. Kardeşim bana göre Çin geçse ne olur? Bakın geçsin demiyorum. Geçse ne olur? Biz bunun cevabını birlikte bulalım.
Hı hı.
Amerika geçse ne olur? Geçmesin diyen Rusya. Çünkü Rusya Karadeniz'e, tabii Rusya yıllardır, tarih boyunca çok uzun zamandır Karadeniz'i bir Rus iç gölü, iç denizi yapmak istiyor.
Bu anlamda mı kapı bekçisi miyiz diye soruyorsun.
Peki bize ne, geçse ne olur? Bizim için az önce saydığın Atatürk'ün işte boğazların iki tarafının güvenliği, bizim Marmara'nın iki kıyının güvenliği, Marmara Denizi'nin güvenliği. Oraya geçse ne olur, geçmese ne olur? Bu Rusya'nın işine yaramıyor mu?
Trabzon'u bombalar, Giresun'u bombalar.
Şimdi kim?
Biraz önce anlattığınız gibi mesela kim girdi? Trabzon'u bombalayan Amerikan gemileri oldu.
Amerika.
Trabzon'da, Giresun'da, Ordu'yu da bombalayan Amerikan gemileri oldu. Bu manada Rusya'nın kilidi olabilir ama benim için de bir kıymeti var.
Ya affedersiniz de Rusya o tarihte öyle oldu da o zaman 1919'dan söz ettik biz. 1936'da imzalandı. Yani yaklaşık 20 yıl sonra. Şimdi Amerika bombalayacaksa şartlar değişti. Havadan roket atıyor. Görmüyorsun bile. Yani Karadeniz'e geçip oraya mı bombalayacak?
Küçücük bir kıymeti var.
Savaş gemileri, uçak gemileri var.
Onları da engelliyor. Montreux aslında 24 ve 25. maddeyle beraber diyor ki savaş gemileri geçemez, savaş uçakları geçemez. Yani Türkiye'den izin almadan o hava alanından fır hattı boyunca hava sahasında etkiliyor.
Hava sahasını da mı etkiliyor bu?
Yani Montreux'un aslında azıcık eşelendiği zaman fena olmayan bir antlaşma olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğiniz doğru. Ben Rusya'nın bekçisi değilim.
Bak tartışma çıktı sayın moderatör.
Ama şöyle söyleyeyim, mesela bu son Ukrayna krizinde de işte savaş gemisi göndermek istiyorlar hala.
Tartışmaya başladı. Kim?
Yani Amerika göndermek istiyor.
Bize ne? Mesela bize ne?
Ama oradaki işte bir takım dengeler açısından önemli galiba bu.
Ben bunun cevabını Türkiye'nin çıkarları açısından merak ediyorum. Bize ne? Şimdi
Biz kıyıdaş devletiz. ABD'nin bize neden? Ben şöyle görüyorum. 6000 mil ileride ABD'nin ne işi var sorusunun cevabını eğer Rusya Karadeniz'in kıyısı var.
Rusya'nın ne işi var Karadeniz'de? Kıyısı var diyeceğiz. Olmaz. Kıyısı var yeterli değil.
Niye yok?
Kıyısı var yeterli değil.
Anlaşma öyle
Nesi yeterli değil?
Demin söyledik uzmanların raporundan 241 yıl içinde, 250 diyelim, 250 yıl içinde 50 yıl bizimle savaşmış Rusya.
söylüyor en azından. Ha doğru.
Dost olmuşuz. Her ülkeyle öyle olmuşuz. Savaşmış.
Neyse sonunda hakkımızı teslim ediyor en azından.
Bize ne? Kim?
<laughs> Rusya.
Hayır. Biz Rusya'nın, ben şunu iddia ediyorum, Rusya'nın kapı bekçiliğini yapıyoruz.
Geliyorum Özlem Hocam.
Ha bu bizim de işimize yarıyor mu yaramıyor mu bunu tartışalım birlikte.
Asıl konu